Çözünmesi egzotermik olan saf X tuzunun katısıyla dengede sulu çözeltisi hazırlanıyor. Çözeltiye yapılan bir etkiyle yanındaki grafik elde edilmiştir. Buna göre işlemlerden hangileri tek başına yapılmıştır? X'in suda çözünme denklemi şeklindedir. Zamanla dipteki katı miktarının azaldığı görülmektedir. bir. Sıcaklık artırılmıştır. Sıcaklığı artırma X'in çözünürlüğünü azaltacak ve dipteki katı miktarının artmasına sebep olacaktır. Birinci öncülümüz yanlıştır. iki. Aynı sıcaklıkta bir miktar su ilave edilmiştir. Aynı sıcaklıkta bir miktar su ilave edilirse dipteki katının bir miktarı daha çözünecektir. İkinci öncülümüz doğrudur. üç. Aynı sıcaklıkta doymuş X çözeltisi ilave edilmiştir. Aynı sıcaklıkta doymuş X çözeltisi ilave etme X'in çözünürlüğüne etki etmeyecektir. Dipteki katı miktarında herhangi bir değişim meydana getirmeyecektir. Üçüncü öncülümüz yanlıştır. Doğru cevap B seçeneğidir.